Brawl Stars oynuyoruz. Uzun süredir YouTube'a dönememiştim. Evet. Başlıyoruz böyle. Yeni sezon çıkmış arkadaşlar. Şöyle birazcık zorlayacak bizi. Ah be. Özel gücümü kullansaydım muhtemelen onları öldürürdüm. Aha geldi. Ya yenildik ya arkadaşlar. Ya bu ne? Ya of be. Arkadaşlar bu arada ben efsaneviden açtım. Yeni kostümünü. Şöyle göstereyim.
Yeah!
Gel.
To infinity and beyond!
Gel. Arkadaşlar o, o bazı ışık yılını seçti. Ben de seçeceğim. Bakalım ne olacak bu yarışmada. Yeneriz çok kolay artık diye düşünüyorum.
Buzz Lightyear
Angelo birazcık. Angelo muydu neydi arkadaşlar ya. Bu da yakıncı arkadaşlar. Keşke uzakçı olanını seçseydim. De. Ya uzakçısını seçseydim daha iyi ben daha iyiydi bence.
To infinity and beyond!
Allah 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 Allah. Siz size ne oluyor? Uy. Arkadaşlar. Aha geliyorlar. Gel. Gel gel.
Let's make things interesting. Till we meet again.
Ay. Ah altı yüz kırk canı arkadaşlar. Gel.
Buzz Lightyear to the rescue!
Uy. Arkadaşlar.
Blast!
Gel. Uy. Çok güzel arkadaşlar. Dur uçacağım direkt. Gibi.
Turbo Boost activate!
Çok iyi. Gidiyoruz.
Ya
Let's make things interesting.
çok mükemmel.
Call that a success.
Hadi.
Mission accomplished.
İşte bu. Arkadaşlar.
Batteries are fully charged and ready to go.
Şöyle açalım buradan. yüz D P'mizi alalım. Ay yüz kredimizi aldık. Kredimizi aldık. D P'mizi de aldık. Şimdi karakter değiştirelim şuradan arkadaşlar. Değiştireceğim. Buradan Edgar'la uzun süredir oynamıyordum. Bir de bir de Edgar'ı sekizinci seviyeye getireceğim. Bence kara maskeliyle oynayalım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Kara maskeliyle daha güzel oluyor. Evet. Bu da yakıncağım olsun. Öbürleri uzakçı. Sana ne oluyor? Abo.
Great, now everyone hates me.
Ölüyordum az kalsın. Ah be. Bu maymun bir şey yapamaz ki arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Aa. Ah ne dedim? Maymun bir şey yapamadı arkadaşlar. Geliyorum maymun.
I low-key want to win this game.
Gel. Gel. Hayır. Ölüyorum. Aa. Hayır şu minnacık. Neyse. Ultimiz var, atlarız o zaman.
I could do this if I wanted to.
Gel, yettim.
Alone.
Gel.
So lame.
Hadi. Bunu da öldür. Öldür. Öldürsene.
This is so lame.
Onu da öldür ya. De. Heh, heh. Allah Allah. Ha bunun ultisi de neymiş ya? Arkadaşlar. Gel.
C E O of Brawl Stars.
Gel. Gel.
Wow, hardcore.
Gel gel. Sen bir gel.
So lame.
Ya bak senin gıcık oldum ya.
This is so lame.
Gel. Surprise. Hadi. Öldür. Ya bizimki bot galiba ya. Arkadaşlar işimiz zor. Bot olduğu için bizimki. Ha. Adam oldum. Geldikleri anda direkt atlayacağım.
Leave me alone. C E O of Brawl Stars.
Tam kazandık galiba. Uzatmalar mı? İlla tamamlamamız mı gerekiyor ya? Al al.
You are so awesome.
Hadi yen. Eşek eşek botla oynuyordu zaten. Botla oynayarak.
Can't believe I have to do this.
Bizi geçiyorlar. Gel. Hızlı doluyor. Git. Oh, sekiz yüz yirmi beş kalacağız. Bekle. Sabret.
So lame.
Ya o son ne kaçıyorsun? Bizim maymun da hırçın çıktı.
C E O of Brawl Stars.
Oo, hu, bizi geçtiler ya. Ya bu ne ya? İşte biz botla oynuyoruz arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Bu ne? Bu ne? Ee, kiminle oynasak arkadaşlar? Şuradan şöyle kol seçiyorum. Uzun süredir hiç oynamıyorduk. Bundan sonra savaş topu oynayacağım. Ya da oynamayacağım. Arkadaşlar devam edelim.
Brawn and beauty.
Gel.
Sorry, noob.
Şöyle sürpriz yapacağım arkadaşlar. Onlar orada beklesin. Merhaba, merhaba, merhabalar. Ah, hayır. Dayan Emz, dayan.
Watch out, here I come.
Dayan.
Number one.
Ya dayanamadım ya. Ben geldim. Ya hayır ya. Gelir doğur doğmaz öldüm arkadaşlar. Bu ne?
Brawn and
Gel.
Oho. İşimiz acayip zor arkadaşlar.
Too pretty for pain.
Adam olun. Gidiyoruz. Sen burada kal yine.
Selfie time.
Şöyle uzaktan. Seni gördüm, gel ya. Aa, hayır. Of, Emz iyi öldürdü bir tanesini. Heh, güle güle. Dur. Shelly gelsin. Ya, ya ultim boşa gitti. Aha, Emz'e bak.
Too pretty for pain.
İyi dayandık. Gel. Oo, Ems, Ems, hadi Ems. yirmi üç saniye kaldı, lütfen dayan. Ems, Ems, Ems. Allah'ıma dayanıyorum. Allah'ım lütfen kazanırız. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Eller havaya. Ne? Ha. Doğru arkadaşlar, unutuyorum. Arkadaşlar bir gel lan. Shelly. Shelly gel Shelly. Ne? Olamaz, bu olamaz. seksendeyiz arkadaşlar. seksen, yetmişe düştük. Ulti de boşa gitti. Yandık. Aha, ben ölmedim. Yes. Bu kadar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.